Merhaba sevgili Başaklar.
Selamlar sevgili Başaklar, nasılsınız, iyi misiniz? Bilinç Okulu Haber Merkezi'nden Güneş tutulması ile ilgili yorumlarımıza hoş geldiniz. Buyurun Demet Baltacı Hanım.
Evet sevgili Başaklar, bu hafta önemli bir hafta. Akrep Burcu'nda 21 derece Akrep Burcu'nda bir tam güneş tutulması yaşayacağız. Aslında yılın önemli bir ayını yaşıyoruz. Bu güneş tutulması sizin 3. evinizde gerçekleşecek. Dolayısıyla Akrep Burcu tutulmaları önemli dönüşümleri, değişimleri hayatınıza taşıyabilir. 3. ev konuları da neler? Yakın çevreniz, kardeşleriniz, iletişim hayatınız.
Yazma, çizme, haberleşme, çok haber gelir.
Evet, evet.
Çok haber gelir. Sağdan soldan alo ne haber, ne haber, iyi misin filan şeklinde çok haber gelir. Çok iletişim olur. Gereksiz dedikodu olur. Ha. Üçüncü evde cakır cukur cakır cukur cakır cukur Merkür ile Neptün arasında bir de kare var ya yani.
Merkür, şimdi Merkür de retro. Başakları da temsil ediyor bu Merkür. Retro.
Duymaması gereken kelime şeyler de duyabilir Merkür ile Neptün ama ana üçüncü ev seyahat etmektir, gezmektir, yolculuk yapmaktır.
Evet. Hı hı.
İşle ilgili konuları ön plana çıkartmaktır. Bir de Merkür'ün oradaki retrosu var. Çoğunlukla şöyle oluyor. Tecrübelerime göre eski lise arkadaşları görüşüyor. Üç ya. Üçüncü ev.
Hı hı.
Eski lise arkadaşları, eski lise dostları. Bunlar görüşüyor. Arkasından hadi bunu geçtik. Ne oluyor? Eski mahalle arkadaşları.
Hı hı.
Eski komşu Melahat Hanım arıyor. Nasılsın? İyi misin Ayşegül? Şeklinde falan böyle sorgular oluyor. Üçüncü evle ilgili tutulma bu. Bir de arkasından dokuzuncu ev var. Ama bir kısım başaklar için bu eğitim, medya, yazma, çizme bu konularda çok büyük fırsat verir. Bazıları bu kavramla internetle ilgili ticaret konusunda gelişebilirler.
Gelişebilirler. Bir de şöyle bir şey olabilir.
Para da kazanır.
İkinci evdeki Venüs etkisiyle bir araba falan alabilirler mi?
Alabilirler. Arabilirler.
Üçüncü ev.
2 ve 3. ev. Evet, süper söyledin. İkinci evde Venüs'ün etkisi para, ürettikleri değerler.
Hı hı.
Biraz zaten bunlar kaçın kurası oldu artık o geçen yılki o Mart'ta o Mars'ları falan geçirdiler.
Evet, evet.
Eğer hala sağsanız Başaklar canavar gibisiniz. Biraz para geliyor, biraz ekonomi geliyor, biraz güç geliyor. Ama bunlar çok kıl tüyü oluyor ya. Ya şaka değil ya, çok analiz ediyor, çok sert eziyor.
Ama yani
Yani sizi seviyorum burçlarım, canlarım benim.
sevgili Başaklar, bunlar Güneş burcunuza göre yaptığımız yorumlar. Aslında biraz daha siz Başaksınız, daha detay merak edebilirsiniz. Daha detaylı bilgi için bilincokulu.com'a gelmenizi öneriyoruz.
Valla ekranı tıkladıklarında gelecekleri bir sayfa var.
Evet.
O sayfayı böyle sağa sola kontrol etsinler, bir baksınlar. Bence de mutlu olacaklar. Başka diyecek bir şey var mı?
Kolay gelsin diyorum.
Bilinç Okulu Haber Merkezi'nden sizleri seviyoruz, öpüyoruz.
Hoşça kalın.
Bye. Canım benim.